Tekrar selamünaleyküm dostlar. Dostlarım şimdi yakalamış olduğumuz isparozlardan bir tanesini hemen gece şu an saat 1.30 civarlarında canlı büyük balıklar için, dişi balıklar için filoto yapalım dostlar. Şimdi bakın. Filoto için kullandığımız takımı size göstereyim dostlarım. Bakın. Fudo 6101 serisi 5 numara devasa iğneler. Bunu görebiliyor musunuz oradan?
Masanın üstüne doğru tutarsan daha güzel görünür.
Masanın üzerinde şöyle balığın üzerinde göstereyim.
Üzerinde değil de.
Daha bir herhalde net gözükecek. Fudo 6101 5 numara arkadaşlar. Arkasında takribi 20 santim uzunluğunda çelik tel ve fırdönlü dostlar. Fırdönlü de ikon fırdönlüler arkadaşlar. Çelik fırdönlü olması lazım. Çünkü büyük balıklarda bunların hepsinin, yani şu ekipmanın harika bir şekilde sağlam olması lazım. Bunda kullanacağım misinayı da göstereyim kardeşlerime. Vitos 0.60 mm arkadaşlar. 38 kilo çekerli. Görüyor musunuz? Devasa balıkları bunlarla alabiliriz inşallah diye tahmin ediyoruz. Şimdi hemen ilk önce şuradan bir takımımızı önce bir bağlayalım. Bakın dostlar. Bunlar çok kalın misinalar, görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir kalın. Şimdi hemen bunu fırdönünden geçiriyoruz dostlar böyle. Şu kadarlık bir mesafe bırakmamız yeterli. Evet. Dur, şurada bir gam yapmış. Bu gamı öldürelim. Hiçbir şekilde gam olmaması lazım arkadaşlar. Evet. Şu gamı aradan bir çıkartalım. İğnemizi tekrar alalım. Evet. Şimdi dostlar bakın. Şu kadar bir mesafe bıraktık. Hemen buradan dostlar başlıyoruz. 1. Çok kalın misina olduğu için bunu bağlamak gerçekten çok zordur dostlar. 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa sarmanız gayet idealdir. Daha sonra bunu görüyorsunuz burada hemen oluşan halkadan geçiriyoruz. Ters çeviriyoruz. Kilit düğümünü atıyoruz. Gördünüz mü dostlar? Bu bu şekilde geldi. Şimdi bunu ıslatacağız arkadaşlar. Islatmadan bu kesinlikle yerine oturmaz. Biliyorsunuz ağzımızda bunu ıslatıyoruz dostlar. Şundan çekiyorsunuz aşağı doğru. Heh. Gördünüz mü? Yerine biraz daha oturdu. Şimdi bu ikisini birlikte çelik telden tutarak böyle çekiyoruz arkadaşlar. Bayağı bir sert misine olduğu için bunun oturması gerçekten çok zor dostlar. Çok zor, çok zor. Evet, oturdu.
Evet, gayet. Şimdi bunu hemen bakın şu kadar bir mesafeden keseceksiniz. Gördünüz mü? Bakın bu kadar mesafede şu kadar bir boşluk bıraktık. Bunu niye bıraktık? Şimdi Allah nasip ederse bu karanlıkta çakmağımı bulabilirsem. Bir saniye dostlar. Çakmağımızı da bulalım. Evet, bulduk. Bakın arkadaşlar. Bunu hemen buradan yakıyoruz. Biraz daha yakıyoruz. Biraz daha yakıyoruz. Bakın. Böyle bir görmüş olduğunuz gibi sanki böyle bir vida kafası gibi bir şey oldu. Gördünüz mü? Şimdi birazdan bunu biraz daha genleştirmeye çalışayım. Bunu attığımız zaman veya büyük balık vurduğu zaman dostlar biliyorsunuz bu iyice bir gerilecek. Gerildiği zaman da bu görmüş olduğunuz yaktığımız kesim bu misinanın boşluk tarafına oturacak ve misinanın fırdönünden çıkmasını engelleyecek. Bakın bu çok önemli bir detaydır. Bilginiz olsun. Tamam, takımımız hazır. Şimdi bu takıma da aşağı yukarı şöyle 1 metre, 1,5 metre kadar da bir uzunluk bırakalım dostlarım. Keselim buradan. Evet, bu misinayla şu anda işimiz bitti. Misina çok kalın bir misina arkadaşlar. Kalın olduğu için de bağlaması gerçekten diğerlerine göre aşırı derecede zor. Şimdi ortalığı düzenli bırakmak adına şunu hemen bir toparlayalım dostlarım. Ondan sonra balığın kesimine geçeceğiz. Evet, bunu buraya bıraktık. Evet dostlar. Görmüş olduğunuz gibi İspari'yi, bakın şu yüzgeci görüyorsunuz değil mi? Yüzgecin hemen altından, bakın tam altından böyle kestik. Böyle hafifçe yer açtık kendimize. Aşağı doğru indireceğiz bunu. Başladık herhalde tekrar. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın buradan böyle kılçığına bastırarak aşağı doğru olabildiğince dibine kadar indiriyoruz. Ve buradan kesiyoruz arkadaşlar. Bunu kestik. Evet. Gördünüz mü? Şunu şöyle bırakalım. Harika bir filotomuz oldu. Şu hemen siyahlıkları buradan da alalım dostlar. Çok güzel, taptaze, kanlı kanlı bir filoto. Hemen dostlar bunun üzerindeki Pulları şöyle hafifçe temizleyelim arkadaşlar. Bunu temizlemesinin sebebini de size söyleyeyim. İğneye geçireceğiz ya. Çok güzel bir şekilde oturması için pulların üzerine gitmiş olması bizim işçiliğimiz açısından daha güzel olacaktır. Bakın. Evet. Pamuk gibi oldu. Mükemmel oldu. Evet. Şimdi takımımızı alalım. Diyeceğim de takım karanlıkta düştü. Nerede bu? Hemen yerindedir. Alayım şöyle bir bunu da. Ayağımın üzerinde bir şeyler hissediyorum ama aha buradaymış. Evet. Takımımız burada dostlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu sabit olan iğne. Bu da hırsız iğne. Bu seyyar. Görüyorsunuz. Şimdi hemen filotomuzun dış kısmından bakın. Önce şuradan hemen bir terzi dikişi atıyoruz. Bakın. Derinin üstünden bir tane vurduk. Çıkardık. Gördünüz mü? Çıkardık. Bakın. Böyle çıkarttık. Şimdi tekrar ileriye doğru aldık. Aşağı çevirdik. Hemen kafasından kestiğimiz noktadan oturtturduk ve bu şekilde ayarladık. Gördünüz mü? Bakın. Bu nasıl oturdu buraya, gördünüz mü? Mükemmel oldu. Şimdi hemen hırsız iğnemizi de aldık. Tam ters noktasından. Diğer iğnenin bittiği noktadan dostlar. Bakın. Bittiği noktanın biraz üzerinden aşağı doğru batırdık. Bunda dikiş yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece batırıyoruz. Bakın bu hep dışarıda olacak. Daha sonra bunu sağıma doğru alayım ben kendime göre. Yem ipimizi de cebimizden alalım dostlar. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi bunu hemen bakın böyle gördüğünüz olduğunuz gibi bir balık ve balık mumyası daha doğrusu haline getireceğiz. Yem ipi vasıtasıyla. Bakın hemen yem ipiyle bunu yavaş yavaş saracağız dostlarım. Şimdi burada can alıcı noktayı da size birazdan göstereceğim. İğneler kesinlikle ve kesinlikle dışarıda kalacak arkadaşlar. Sert bir şekilde sarmaya özen gösterin dostlar. Çünkü zaten bu balık eti serttir. Bu kumsal bir alandaysa saatler boyunca denizin dibinde durabilir. Böyle yukarıya doğru mumyalamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunda işçilik çok önemlidir dostlar. Bunda işçilik çok önemlidir. Bu hem bir balığa benzeyecek, hem mükemmel bir yem olacak, hem de denizin dibinde çok uzun süre kalacak. Ona göre ayarlamamızı yapmamız lazım.
En sonunda da dostlar bakın bu üst tarafı görüyor musunuz? Burayı böyle 20-30 sefer çevirin. Burayı böyle kilit haline getirin ki yem kesinlikle aşağı doğru kaymasın. İğnelerin şekli bozulmasın. Balık da mumya halinde kalmaya devam etsin. Bu çok önemli. Devam edin arkadaşlar. Hiç böyle boşluk vermeyin. Aha. Şunu şöyle koyalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. <coughs> Çok sertleşecek. Harami balık varsa vurduğu zaman alamayacak. Etrafındaki deriyi alamayacak. Mumyamızın şeklini hiçbir zaman bozmayacak arkadaşlar. Onun için de oldukça sıkı bir şekilde sarmaya devam edeceğiz. Bu işlem biraz uzundur arkadaşlar. Ama büyük balık için kesinlikle şarttır dostlar. Evet. Bir bakalım şimdi. Biraz daha saralım. Biraz daha saralım. Şurayı da böyle iğneden çıkmayacak şekilde iyice sertleştiriyoruz dostlar. Bakın gördünüz mü? Bir fileto için ne kadar zaman harcıyoruz. Evet, bitti. Evet dostlar. Evet dostlar. Gördünüz mü? Mükemmel derecede harika bir balık oldu. Evde vallahi kendimizi hazırlamayız böyle bir şey, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Hiç uğraşmayız bu kadar güzel bir fileto yapmak için. Ama bu balıklar için neler yapıyoruz neler ya. Şimdi dostlar birazdan bunu takımıma bağlayacağım ve Allah nasip ederse Deniz Ana'ya göndereceğiz. İnşallah devasa bir balık gelince de sizinle görüşeceğiz dostlar. Görüşmek üzere. Eyvallah.